Evet arkadaşlar, biz ilk günümüzdeyiz. Otomatik vites araçla dersimizi iki saatimizi tamamladık ve eve gidiyoruz. Bakın Keçiören Gazino'da oturuyor öğrencim. Şimdi onun evine doğru yola çıktık. Gidiyoruz ve aracı kendisi kullanıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, ilk günde bu ver gazını azıcık. Ver gazını, otomatik vites araçla çok daha kolay olabiliyor. Çoğunlukla öğrencilerim otomatik vites araçla devam et az az. Evet, ayağın yine frende. Şunu kurtardıktan sonra evet şimdi kır iyice, sola yerleşeceğiz. Süper. Hemen toparla. Şeridindesin. Evet, arkasından ayağınla fren yokuş aşağıya. Çoğunlukla kendisi getiriyorlar. Şimdi size eve gidene kadar bir on dakika belki sürebilir. Size çekmek istiyorum. Sizler de izleyin. Evet. Esra, bir şey söylemek ister misin arkadaşlara?
Çok mutluyum. <laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Evet ki Esra asla yapamayacağım hocam, yapamayacak mıyım falan diyen bir arkadaş ama ay Allah razı olsun.
Evet. Sizin sayenizde açtım onu hocam.
Evet. Ne diyorsun arkadaşlar, ne yapsınlar? Korksunlar mı, korkmasınlar mı? Sağlı sağlı gel.
Korkmasınlar hocam.
Evet, yapabilirler mi diyorsun?
Ee, yapabilirler. Üzerine gitsinler.
Yavaş, evet. Gel şöyle tuttum.
Bir de sizi tercih etsinler tabii ki.
Ay çok teşekkür ederim. Kesinlikle tabii ki bana gelin. <laughs> Birlikte açalım.
Evet. Gerçekten öyle.
Evet, Esra da korkuyordu. Hatta hocam yapamam ya falan. Hani çok dedi. Hayır dedim, kendine güven, yaparsın ki.
Evet.
Çok kayma. Sola sinyalini ver.
Sayenizde oldu.
Süper. Şimdi sağımızı kontrol edeceğiz. Baktık araba yok. Ver gazını. Hemen soldasın. Soldan geldik. Sola yerleşiyoruz. Devam. Ver gazını. Biraz daha kır. Süpersin. Düz olduk. Direksiyon düz. Devam. Evet. Hangi şeritten gelmişsek o şeridi takip edeceğiz. Sol şeritten gelmişsek önce sol şeride, sağdan gelmişsek önce sağa yerleşmemiz lazım. Evet. Sarı çizgilerin içi bizim. Şimdi bak önümüzde bir sıkışıklık var, gördün mü? Şimdi frenini yap.
Hı hı.
Bizim şeridimiz kapanmış. Karşıdan gelen şeridi az az kullanacağız ama bunun için şeridin müsait olması lazım. Yavaşla. Yavaşla. Evet, şu arabalar bizi görsünler. Şimdi hemen şeridine gel. Süper. Gel böyle devam et. Evet. Devam et. Süpersin. Şimdi biz artık solda kalacağız Esra. Bak arkana, aynana bak.
Hı hı.
Sol şeritte kal. Hiç sağa gelme. Kal iyice solda. Çünkü sağda hep araçlar park etmişler. O şerit yok gibi bir şey. O yüzden ayak frende artık yokuş aşağıya. Ayağın frende hızlanmasın. Bak önündeki de yavaşladı. O stop lambaları yanınca ne diyor? Ben yavaşladım diyor. O araba yavaşsa biz ondan hızlı gidemeyiz.
Hı hı.
Kasis var. Süpersin. Devam böyle. Frenle kaydırıyoruz. Tamamen bırakma freni asla.
Hı hı.
Araba kendi halinde olmasın. Trafik sıkışık. Fazlalığını alalım frenin. Yine solda kal. İyice. Evet. Şunu kurtaralım. Biraz daha sol. Evet, süpersin. Yeşil ışık yanıyor. Yine solda kal. Soldan devam.
Ayağında frenini yine bırakma, frenini yokuş aşağıya kontrollü. Yine solda kalacak şekilde az az sola, evet. Şu kaldırımın burasını gör. Onu gördükten sonra ne dedik? Hemen kırdık. Süper, düzelt. Evet, arkasından ayağında fren, yavaş yavaş, daha yavaş Esra, daha yavaş. Çünkü taksici. Ne demiştik? Dur dur. Taksi dolmuş, ego, ver gazını ve servis. Bunlardan mümkün mertebe uzak duracağız. Onlar pek kural tanımıyorlar arkadaşlar. Sürekli trafikte oldukları için diyorum artık, hani iyi niyetli düşüneyim. Artık bıkmışlar trafikten. O yüzden e, trafik onlarınmış gibi, bütün kurallar onlarınmış gibi, yol hakları onlarınmış gibi kullanıyorlar. Evet Esra, bak nerelere geldik Esra.
Evet.
Haydi bakalım, yolumuz açılıyor. Olmayacak bir şey yok arkadaşlar. Olmayacak bir şey. Hep bunu söylüyorum. Dilimde tüy bitti artık söylemekten. Herkes kullanıyor. Siz de kullanırsınız, yaparsınız. Yeter ki kendinize güvenin. Yavaş, çok hızlı değil. İlk özellikle ilk ışıktan kalktığımız zamandan çok hızlanmayacağız. Az az gaz, ver gazını. Az az, hep kademeli kademeli devam et. Süper, ver gazını az az. Evet. Arabamız gidecek ama sola yerleş hemen. Fren, bak çok sıkıştı burası. Fren. Gidecek ama çok hızlı değil. Hep kontrollü. Tek şerite düşüyor. Şu sağına bak, bak sağdan görüyor musun? Bak bak şöyle gelenler var.
Evet.
Hemen biz onlara dikkat edeceğiz. Yol bizim ama yine de bakacağız. Ya adam durmayıp üstümüze doğru geliyor ise mecburen biz duracağız. Şu servis ne yapıyor ona bir bakalım. Yavaşla. Fren, ayağın frende. Esra'cığım ayağımızı frenden sıkışık trafikte çekmiyoruz. Aşağıya doğru şimdi bak şu gelen arabaya dikkat et. O senin önüne girecek.
Hı hı.
Yaya var. Onlara da dikkat. Ayağını yine frenden bırakma. Evet şimdi böyle burası değil mi? Gazinoya inen cadde.
Evet. Hı hı.
Evet, çok güzel çift yönlü gidiş gelişli bir yoldayız arkadaşlar. Ayağımızda freni bırakmadan yavaş yavaş. Evet, çok bastıysak az fazlasını çek.
Sinyal vereceğim hocam şimdi.
E buradan, buradan mı dönüyoruz? Daha aşağıdan değil miydi?
Buradan da yer var, isterseniz veririm.
Ee, ben burayı bilmiyorum ama bence aşağıya doğru git. Benim bildiğim yoldan gidelim hadi. Çünkü ben şimdi seni, sen beni yönlendirirsen daha sıkıntı olur. Benim bildiğim yolda daha rahat olabiliriz. Yoksa dediğin gibi oradan da inilir de. Bu ışıklardan inelim biz. Evet, yine yokuş aşağıya ne demiştik? Araba kendisi hızlanır. Özellikle otomatik vites zaten. Hemen biz frenle hafif basarak diyeceğiz ki hop araba hızlanma. Benim istediğim hızla git. Kontrol bizde. Evet, az az kaysın böyle, süpersin. Kırmızı ışığı zaten gördük. Yine ayağında frenin. Evet, yavaş yavaş. Işık yandı ama hepsi kalkamadılar. O yüzden duracağız. Bütün arabaların kalkması zaman alabilir. Evet, durduk. Bak şimdi arabanın plakası çok yukarıda bunun. Daha aşağıda olsaydı plakayı kapatınca durabiliriz. O mesafeyi ayarlamak için. Şimdi devam. Freni çektim. Çok minik minik gaz. Çok minik minik gazla devam. Bak ışıkta saniyeyi gördük. Duracağız yine. Biz devam et az az.
Geçtin. Nereye gidiyorsun abicim? Geçtin de nereye yani? Kırmızı yanıyor zaten. Ne bu acele? Yavaş. Çok sağa gelme. Hafif sol, minicik bir sol. Süpersin. Evet. Durduk. Plakayı kapattık. Bak gördün mü? Plakasını kapattık, durduk. Bu mesafe. Bunda bile bakın bir sürü şöyle bir mesafe var ama buradan bakınca plakayı kapattığımızda duruşumuz yeterli. Daha böyle tampon tampona dedikleri tabirle gitmeye gerek yok. Evet. yetmiş saniyemiz daha var. İlk günümüzü tamamlıyoruz Esra. Yarın inşallah ne yapacağız? Arabayı yine senin kapından alıp artık oradan devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Evet. Bundan sonra daha yavaş yavaş trafiğin içerisinde. Yarın çok süper bir trafiğe giremeyiz ama sonraki günlerde inşallah artık trafiğin içerisinde olacağız.
İnşallah hocam.
Ondan sonra da Esra da trafiğe çıkacak. Çocuklarını alacak.
İnşallah.
<laughs> Onlarla gezmelere gidecek.
<laughs>
Çok büyük bir özgürlük. Diyeceksin ki Esra'cığım neden daha önce yapmamışım?
Öyleymiş. Evet.
Gerçekten çok büyük bir özgürlük. İnsan böyle gururlanıyor arabayı bir yere park edip ben geldim, ben getirdim, kendi işimi kendim gördüm, yapabildim.
Yapabildim. Kimseye minnetim kalmadı.
Evet, süper bir şey gerçekten. O yüzden inşallah. Ayağımız frende bekliyoruz.
Evet.
Beklerken neyi alıp da beklemeyi de öneriyorlar ama ben hani çok fazla önermiyorum. Çünkü vitesi unutabiliyoruz sonra D'yi almayı.
Evet.
O yüzden ayağın frende bekle. Birazcık yakıt tüketimi az daha fazla olur. Benzin fiyatları uçtu ama yine de evet. Sola sinyalini ver. Evet, bırak freni. Evet, fren eğimli olduğu için bak sadece frende kayıyor araba. Yeterli, ver şimdi gazını. Evet. Sollu böyle. Biraz kıra kıra. Arkandakiler seni geçmesinler. Onlara dikkat edeceğiz. Devam et. Bunlar gibi soldasın.
Baktım.
Evet, yine soldasın. Hafif bir fren. Çok değil ama. Evet, gitsin. Bırak şimdi freni. Tam dönerken evet süper. Gitsin. Bırak freni. Artık gaz ver. Ver gazını, ver gazını, ver gazını. Evet, toparlamaya başla, gaz ver. Süpersin. Solda kal yine. Hemen arkana bak solda. Evet. Hep bak ileriye bakacağız. Niye solda kaldık? Çünkü soldan döndük. Bir, ikincisi sağ şeritte duran bir araba var. Hep gözümüzün alabildiğince ileriye. Soldasın, yine soldan ver gazını. Soldan. Amcaya dikkat. Yine solda kalarak dön. Evet. Devam. Çok güzel. Hep sol. İç çizginin içindesin. Evet. Işığı yine sinyaline ver. Işık yeşil ama biz sola döneceğiz. Sola yaklaşarak iyice. Hafif hafif frenle. Biraz daha yakınlaş ki şeridi tam kapatmayalım. Evet. Durduk. Çok güzel. Dur. Işığı geçme. Işığı geçme Esra'cığım. Bak ışığını biraz geçtin.
Geçti mi?
Evet, şu çizginin arkasında durmamız lazımdı. Işığı şu an biraz hani böyle çok eğilerek görmek zorunda kalacağız. Işığını takip et. Ha, burası da kırmızı oldu. Ben gelirken de öyleydi. Sonra ikisi aynı anda. Arkadaşlar bu ışıklara dikkat edin. Çünkü burası yeşilken bakın gidiş yeşilken dönüşte kırmızı yanıyordu. Ankara'da bu çok var. Ben daha önce İstanbul'da çok fazla görmemiştim böyle dönüş ışıkları. Ankara'da çok fazla var. O yüzden bu ışıklara dikkat edin, kaçırmayın.
Yani burası yeşil diye hemen hop sola dönerken de yeşil olduğunu düşünmeyin. Evet, bizim çok az yolumuz kaldı. Işığına dikkat et Esra'cığım. Yine sen ona bak, ben bu tarafa bakayım. İkisi muhtemelen aynı anda olacak. Sola doğru ne var? Bak orta refüj var. Orta refüjü biraz geçip ondan sonra fazla kıracağız yerleştirmek için. Hadi bakalım devam.
Hadi bakalım.
Ver gazını. Az az kırarak şimdi ver gazını. Ver gazını. Çok değil. Ver gazını. Evet gidiyor. Yayalara dikkat. Tuttun böyle bak. Tuttun. Arabamız buraya geçti. Evet tut böyle hala. Bak bu yeterli. Hemen açtın. Aç tamamen. Ver gazını. Süper. Sağ sinyal. Evet hafif frenle. Bak burası biraz dar görünüyor. Karşıdan gelen arabayı göremiyoruz. Bak araba çıktı derken. Şimdi kır. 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 Çok kır Esra. Sağa tuttuk. Şu arabaya dikkat. Evet dönüyor. Süper. Açmaya başla. Açmaya başla. Çok güzel Esra'cığım. Çok güzel oldu. Hemen düzelt tamamen. İki elini doğru yerlere koy. Evet çok güzel. Frenle. Kaysın böyle. Evet fren. Ayağını frenle. Bırakma asla frenini. Gitsin böyle. Evet gitsin böyle. Yolun sağında kalalım. Gel şeridine. Evet şimdi yavaşla bakalım orası boş mu? Fren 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 fren. Düz ol. Evet arkadaşlar biz şimdi parkımızı da yapacağız. Sonrasında tekrar yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Esra'cığım ne diyorsun?
Sizi takip etmeyi unutmasınlar. <laughs>
Eğer YouTube'dan izliyorsanız arkadaşlar lütfen beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Çok teşekkürler.
Aynen.